Selam arkadaşlar ve VECTOR King'e hoş geldiniz. Bugün Stick War Legacy art artılmış bölümünü çekiyoruz. Artılmış neden? Çünkü yıldızları yapacağız. Bugün yıldızları bitireceğiz. Merhaba resmi Abdurrizak'ın dostu olan Abdurrizak. Eğer bu, bugün bu yıldızları bitirirsek artık bununla ya işimiz bitiyor ya da arada bir zombi modu veya turnuva modu çekebiliriz. Aynen. Klasik. Bu. En son burayı, bunları, bu haritayı fethetmiştik. Ama bunlar şimdi bunlar yıldızlar. Onların kaçtığı yerleri gösteriyor. Yani pusu, bildiğiniz pusu yapacağız. Onlar bize pusu yaptı, şimdi biz onlara pusu yapacağız. Gelin buraya kodumu taş. Asi büyücü kamp fırtınası. Makakil ait toprakları ele geçirdikten sonra bu ulusun tüm kadınları serbest bırak şartıyla anlaş, yapma, anlaşma yapıldı. Makakil liderleri bazıları onlara kaçtı ve o zamandan beri kadınlar iyileştirmenin büyülü doğalarını ve kendi güçlü büyülerini benimsemeler ele geçirmemiz biz Makakil yanında savaş savaşmayı reddediyor. İmparatorun büyücü kontrolünü geri al. Okuyana kadar elli iki dakika oldu. Bunda özel büyü veriyordu galiba. Ama biz her şey şey yapmıştık değil mi? Kostümü de değiştiremem maçta. Lan onu değil, onu değil. Ha, al şunu. Lan vurma. Vur. Lan. Allah'tan geberteceğiz dedik. Bir saniye. Oha. Tamam. Bunlar şimdi neydi? Bize pusu yapmışlardı ya iki üç yerde. Şimdi biz onlara altı tane pusu, pusu yapacağız. Yıldızlar pusu yeri. Tamam bebek.
Şu iki kişi, şu iki can vereni kessek iş bitti. Ya ne oldu lan göt korkusu? Kaleyi sıkmayın. Ha, kaçın şimdi. Kaç. Adamlar fena vuruyor. Aa! Kodum ısırın, yavaş vur. Tamam. Oha, kaç, ben kaç tane madenci çağırdım. Tamam neyse. Hem de tam çağırmış. Yok bir tane. <gasps> Zaten hiç tam çağıramıyorum. Bugün yıldızları bitirebilirsek yani iş bitiyor. Yani belki arada bir zombi modu falan çekeriz. Sonsuz ölüler, turnuva, turnuva. Biz... Burnumda bir damar tıkanığı var. Anlayamazsınız. O yüzden şey çıkabilir. Tamam. Tabii üç sıra yeterli değil. Çünkü bura, bura, bunlar şey basıyor. Büyücü bak, büyücü basmış. Orus. Oğlum, ya oğlum sizde kaç tane şey var? Ha bir. Tamam. Aa, büyücü basabilirim. Şimdi kaçın. Tamam. Büyücü geldi an saldırma vakti gelmiş demektir. Büyücüyü ben alacağım. Büyücü benim. Büyücü. Neredesin o? Gel buraya seni yaşlı. Kafana tükürdüğüm teyze. Ya ben yürüteceğim. Şimdi neydi? İki tane bas şunu.
Attack.
Lan yavaş gidin. Lan beni geçen gaydir. Gay, gay, gay. Uf. Kad Lan ben kadına tek mi attım? Dur, büyücü büyücüyü tek attı. O da ben. Heh. Uf. Ananı. Ya tam benim dediğim buydu işte ya. Kaç.
Ya var ya, benim dediğim buydu ya. Basmasın şunu ya. Koduğumun sırları. Ananı. Tamam, ben bir şey yapmadım oğlum. Şimdi gel. Selam. Lan ben vururken buraya ama bu hile. Büyücü. Para aktarın. Para verin. Para para money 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 chunks. Lan para aktar. Kaledeymiş. Ben hangi kafayı yaşıyorum? Tamam, bu sefer kapattı. <laughs> Ha, bu da milyon basabiliyor, doğru değil mi? Tamam. Hadi oğlum para aktarın. Money lazım. Money. Gel şuraya. Ha tamam. Tamam. Devi aldık. Dev de geldi. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Sünnet olunca benim sünnet olunca benim hissim. Yarra! Neyse. Ben anlatmayacağım çok. Sünnet şeyini de anlatmayacağım. Burada kadın belki o belki burada kız iz, izleyici olabilir yani, bir şey diyemiyorum. Yavaş gidin yavaş. Dur lan dur. Geri mi çekildiler? Ananın amı. Orospu çocukları. Ben size nasıl vurdum? Ölün lan gevşekler. Uf. Büyücü tek yedi. Lan ye- Büyücü. Koduğumun sırrı ölsene. Lan öl! Orospu! Adam ölümsüz çıktı. Öldü. Amına kodum. Aa! Saldır aşağı. Şimdi sikme vakti. Üf. Üf. Yok ettik. Uhu. Chest full olduğu için chest gelmedi. Bir tane şey geldi. Bu bu karı, şu iyileştiren karı var ya, o geldi bir tane. Tamam, birinci pusuyu yendik. İkinci pusu.
İmpar ne? Inamota'nın birleşmiş vahşi kabileleri. Barbar sesleri topluluğu bir araya gelmiş İm Inamorta ve geri almaya yemin etmiş, birazdan çarpacaklar. Kendilerini İmarata birleşmiş vahşi kabileleri diyorlar. El ele el ele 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 alale eben ele geçirdikleri düşmanları birbirlerine ve kafalarının kuşlarıyla bilinir. İmparatorun birleşmiş vahşi kabilelerini ele geçir ve dağıt. Ne? Kağıt gibi bir dağıt. Hadi kostüm bizde var, dur. Çık bir. Ben kostümü değiştireyim. Bazı. Kostüm. Fulle şunu. Bu şu an en iyisini seçeceğiz. Ya bunun en iyisi şeydi değil mi? Tamam, senin en iyi bu. Tamam, daha gerek yok. İki. Ok. Okudum, buraya geçebilirim. Gel ikili. Bunlar hediye veriyor muydu? Kazanınca veriyordu galiba. Veriyordu galiba ya. Veriyor, veriyor, veriyor ya, veriyor, veriyor. Oğlum sana bir dalarım böyle iki vuruşta ölürsün. Şimdi ikili geliyorlar. Yallah! Şu madenci lazım. Madenci işini hallettikten sonra her boku basabiliriz. Vay ya, burnumda damar tıkanması var. on saattir nefes alamıyorum. Ağzımı kapatsam vefat edeceğim. Neyse. Ha tamam. Bir tane daha madenci basacağız. Benim matematiğim iyidir. iki artı iki beş eder. Çünkü benim matematiğim iyidir.
Şaka yap. iki artı iki dört, dört dört sekiz. Kıpırdayan sikkırı. Doğru mu dedim? <laughs> iki iki dört dört dört. Neydi lan? Dur ismini unuttum. Şey bir tane videoda görmüştüm. Neydi ya? üç kere üç dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir çarpı otuz bir. Ebenin ama hocam ben birinci sınıfım. Bize böyle yarım akıllı yallahlı biri lazım. Huysuz gibi. Ebenin oha hocam ne yapmış bunlar? Hocam kedi tankı düzenlemiş. Bugün sanırım yıldızları bitiremeyeceğiz. Galiba ama. Ama galiba. Ben bilmiyorum. Bitiremeyiz. Ya bitirebiliriz ya bitiremeyiz. Bunun bölümünü çekmek istemiyorum. Sikmeyin. Bize saldırdı yani. Gözüm kararmıştı. İlk insan öldürdüğümde elim titriyor. Şaka yapıyorum bu arada. Büyücü geldi değil mi? Madenciler para basına. Ha tamam, okçular sikiyor kaleyi. Hem de güzel. Mükemmel. Her şeyi ilk önce büyücüyü kesip ondan sonra şeyleri gebertsenize mal. Yemin ederim var ya bunlar savaşçı bile olamaz. Tamam siz büyücü adam olacaksınız. Ne verdi? Ne verdin? Orospu ne verdin? Hediye verdi de hediye gözükmüyor. Hediye, hediyeni göster, hediyeni göster. Hediyeyi göster, vallahi hiç çıkmam. Hediye de. Ya hediyeyi göster. Pis, yalancı or.
Tamam. Bir, bir saniye. Tamam. Bir ve ikiyi. Heh. bir ve iki bitti. üç. üçten sonra neydi? üç tane buzu ayaklanma. İkinci kabile buz tepelerine. He, sanırım neydi? Kılıççı gücüne sahip olduğumuz an yerleri söylüyor galiba. İkinci kabile buz tepelerinde derinlerde geziyor ve kendilerine buzul yakalanma kadın adını veriyor. Buza benzer ve bir elementin büyülü güçlerinden yararlandılar. Karşılarında durmaya cesaret edenleri sonsuza kadar donmuş bir yenilgiye mahkum olacakları konusunda uyarıyor. Uyarıyor. Nene kapıyı kapatır mısın? Nenem geldiği için konuşmadı. <laughs> Donmuş saldırıların üstüne gelen ve onların buzul teknolojisini ele geçir. Oğlum biz tek teknolojiyi geçirecek miyiz? Biz neyiz? Biz, biz G T A beşteki Michael mıyız? Bir saniye. Oh. Oh. Biz G T A beşteki Michael mıyız? Franklin miyiz? Tommy Vercetti olamayız zaten, o belli. Oha. Ciddi dondurmuşlar lan. Ebedin. Tüm teknolojileri kullanın. Var ya. Bunun teknolojisi. Şimdi ben bunun buzul teknolojisini ele geçireceğim de ne, ne yapayım? Götüme mi sokayım? Yani ben bunu alınca ne, ne bir bok istiyorum yani. Ne ele geçirmiş oluyorum? Bunu söyler misiniz? Alo. Bunu söyler misiniz? Hmm. Rahat ol.
Benim saat dokuz. Ne arkadaşlar? Şimdi bir, iki, üçü yeri yok ettik. Son kalan dört, beş ve altı yer. altı numaralar. Onları da ya bugün çekerim yani bu, bu sadece yani bunu yıldızları yani ekstra ikisini çekeceğim. Ekstra iki. Ondan sonra zaten daha gerek yok. Ya ya şey çekerim ya fark etmez yani iki. Ha ben bunların buzul teknolojini geçir gel geleceğim de ne yapacağım yani, ben buzul teknolojine ihtiyacım yok ki. Benim buzul okçum var zaten. Geri kalanlar hepsi güçlü. Hatta bakalım var mı lan? Mağaza. Lan mağaza! Dur, okçuya bakacağız. Ele geçirmişim al işte. Ele geçirmişim. Bunu da ele geçirmişim. Bunu da veriyordu normalde. Bunu da ele geçirmişim. Ben her boku ele geçirmişim ama. Yani bana kostüm falan yani vermene gerek yok dayı. Yani bana buzul okçu vermene gerek yok. Bana bana para ver. Elmas ver. Tamam mı? Şerefsiz oğlum. Bana bana elmas ver. Ya bunlar çok fena güçlendi. Uf, var ya. Ama neymiş? Bunlar da hep şey ele geçir. Bunlar da hep şey ele geçirmek istiyor. Teknoloji. Tamam ben sana tablet vereyim. Onu ele geçir.
Oğlum bunlar ciddi gerçekten dondu mu? Yani bunları bunları ele geçiremezsiniz. Or Ya bizim kalemiz hep aynı bak. Hep böyle şeytana benzer bir taşakı var. Bunların kalesi ise bizimkimin ilki. İlk kalesi. Şimdi para yatırın, hadi hızlıca para yatırın. Para yatırın da dev gücü, dev devle mak şey hı, şey alayım. Büyücüyü. Hadi sizi köle olarak tuttuk. Kölelikten daha çok eğleniyorsunuz. Ben bir para biriktireyim. Ondan sonra dev veya makak şey büyücü basayım. Dev ilk önce dev. İlk önce dev. Dev. Devimiz geliyor. Çok konuşamıyorum. Burnum tıkılı çok. Yani konuşurken de biliyorsunuz nefes alamıyorsunuz. Dev geldi. Oğlum bu. Tam tam tam. Ha, aklıma başka bir şey geldi. Hadi hızlı para yatırın. Dev. Almak istiyorum seni. O koca taş. Dev gel. Lan dev. He sonunda aldım ya. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yavaş gidin yavaş. Yallah. Kornaya basma. Git. Git. Enes Batur niye yaptın? Niçin yaptın? Git. Git.
Neden yaptın? Niçin yaptın? Git. Niçin yaptın? Git! Neden yaptın? Ebeni. Yendik. Ha bunda bu bende var ki. Bu buzul okçuyu gösterdim, bende var. Para verin o zaman. Ha tamam verdim, paramı verdi. Tamam arkadaşlar, bu video burada bitsin. üç tane yıldız tamamladık. He, eğer bunun devamını istiyorsanız iki like, şaka. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bye.